Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 10 dakikada buzluğa atabileceğimiz karpuz dondurma yapacağız. Tarifimize geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Evet, karpuzlu dondurmamız için ilk önce karpuza ihtiyacımız var. Şimdi bunu ortadan çatlatmadan keseceğiz. Yuvarlak bir çember elde edeceğiz ki onu da kalıp olarak kullanacağız dondurmamızda. Umarım çatlamaz. Ve çok şükür çatlamadan kestik. Evet, şimdi 2-2,5 parmak genişliğinde yuvarlak keseceğiz yine. Yine çatlatmamamız lazım. O yüzden biraz sakin sakin. Yuvarlak kestiğimize göre artık içinden güzelce yavaş yavaş karpuzumuzu çıkaracağız. Çekirdeklerimizi temizleyeceğiz. Ve daha sonra robottan geçireceğiz. Artık son aşama çekirdekleri temizlemeye geldik. Temizleyip temizleyip ondan sonra işlemimizi bitirmiş olacağız. Evet, şimdi bıçağımızla şu şekilde belli aralıklarla yer açacağız ki çubuklarımızı sokabilelim diye.
Evet, yerlerimizi belirlediğimize göre artık çubuklarımızı yavaş yavaş sokabiliriz. Evet, çubuklarımızı soktuğumuza göre artık dondurmamızı hazırlayabiliriz. Evet, çekirdeklerini ayıkladığımız karpuzlarımızı rondomuzun içine alıyoruz. Şimdi içine bir pakette kremamızı ekliyoruz. Daha sonra damak tadınıza göre bal ekleyebilirsiniz. Ben bir yemek kaşığı kadar ekleyeceğim. Hatta 1,5. Evet, karpuzumuzu bir güzel geçirdik makinamızdan. Şimdi şöyle bir kalıbın içine alıp dolapta bir 2 saat donduracağız. Ama çok fazla donmayacak ki hazırlamış olduğumuz karpuz kalıbının içine koyabilelim. Alttan sıvı bir şekilde akmaması için. Şöyle arada kaçan çekirdekleri de görürseniz mutlaka alın. Şimdi 2 saat kadar dolapta birazcık katılaşacak. Sonra kalıbımızın içine alacağız. Ondan sonra da dolapta donmaya devam edecek. Evet, yaklaşık 2,5-3 saat kadar dolapta beklettik. Ben ara ara çıkartıp karıştırdım. Siz de isterseniz karıştırabilirsiniz ama bu çok şart değil. Şimdi hazırladığımız kalıbımıza yavaş yavaş kontrollü bir şekilde koyacağız. Malum karpuz çekirdeksiz olmaz. Bunun için de çikolata parçaları kullanacağız.
Dondurmamız hazır ama bakın şöyle yanlardan mutlaka sızma yapacaktır. Sonuçta lop diye oturan bir kalıp değil. Alttan sızmaları mutlaka olacak. Bunu hiç sorun etmeyin. O da bu işin güzel tarafı diyelim. Evet, kalan karpuz dondurmamızı da şu şekilde kalıplara evinizde varsa koyabilirsiniz. Bunlar da dolaba gitmeye hazır. Evet, dondurmamız dondu. Artık istediğimiz gibi dilimleyebiliriz. Ne kadar tatlı gözüküyor değil mi? Çocukların tam kalbini kazanmalık bence. Mutlaka evinizde siz de deneyin. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.